Kusursuz cinayet yoktur arkadaşlar. Konumuz Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı'nın vefatı. Allah rahmet eylesin. Ailesine başsağlığı diliyorum. Peki neden böyle bir başlıkla girdim? Kusursuz cinayet yoktur. Şimdi ihmallerden kaynaklı yaşanan ölümler de bana göre cinayettir. Ha bunun yasal karşılığı farklıdır. Kişilere farklı cezalar veriliyordur ya da verilmiyordur. Orasını ben bilmem, hukuk bilir. Fakat bu ölümün arkasında bir ihmaller zinciri var arkadaşlar. Sayın Başkan'ın vefatının ardından kurulan bir heyet var araştırmayla alakalı. Bu heyet olay yerinde yaptığı araştırmada elektrik kaçağına yol açan bazı hatalar tespit ediyorlar. Bakın, hatalar tespit ediyorlar. Arızalar var ve hatalar var. Şimdi Sayın Başkan vefat etmeden önce de burayla ilgili bakım yaptırıyor ve bakım yaptırdığında, bunu kızı yazıyor tweetinde, bakım yaptırdığında burada herhangi bir sorun olmadığı söyleniyor. Çünkü bakım yaptırdığı kişiyle başkan konuşurken kızı da yanındaymış. Fakat ölümünden hemen sonra bazı arızalar var deniliyor. Dolayısıyla burada bir takım ihmaller var. Ben şu an arızayı gidermek için o gün gelen kişi ya da kişileri suçlamıyorum. Onlara bir atıfta bulunmuyorum. Farklı şeyler olmuş olabilir. Sadece yapbozları birleştiriyorum.